Ya süreci anlatıldı, herkes de ilgilendi biliyorsunuz.
Hocam geldi gece.
Çocuğumuz işte hayati risklerini atlatması için bir doku nakli yapıldı. Aslında bizim sürekli yaptığımız ameliyatlardan bir tanesi ama bu çocukta bayağı travmatize olmuş, açık dokuları var, hayati riske girmesin diye. Bu sadece bir kozmetik bir ameliyat değil tabii ki. Onlar için gerekli müdahalesi yapıldı. Bundan sonraki süreçte inşallah bu kısmı atlatırsak diğer fonksiyonel ve görüntüyle ilgili ameliyatlar ne olacak inşallah.
Şimdi hocam dünya ve Türkiye'si çok yakından tanıyor. Sanırım e, Cumhurbaşkanı sizle görüştü mü? Sağlık Bakanlığı görüştü mü?
Herkes yakından takip ediyor sağ olsunlar, ilgileniyorlar. Ee, şu an için hani ailenin de çocuğun da e, ilgi üzerlerinde biz de elimizden gelen bakımı, tedavisini yapıyoruz.
Şu anda durum nasıl hocam?
Yoğun bakımda iyi durumda.
Aslında bir ekipten bahsediyoruz. Ee, e, o ekipte kaç profesör?
Evet tabii ki. Onların önemi yok. Biz sonuçta çocuğa tedavi etmeye çalışıyoruz. Arkadaşlarımızla beraber ciddi bir şekilde hafta sonu ilk müdahalesini yaptık. Yoğun bakımdaki arkadaşlarımızla ciddi bir şekilde hastayı takip ediyoruz.
Peki bir e, taburcudur veya
Yakın zamanda olmaz. Yakın zamanda olmaz.
şu an ailesinin durumu nasıl? Ailesiyle görüşüyor mu? Sizinle iletişim kuruyor mu?
Tabii ailesi ilk başta biraz daha travmatizeydi. Şu anda biraz daha moralleri iyi, kendilerindeler. En azından süreç içerisinde yakın bilgi veriyoruz. Devlet, diğer kurum onlarla ilgileniyor. Aslında şanslılar, şanssızlık içinde biraz da şanslılar. Ee, en azından hani herkes bir anda ilgi odağı oldu. Belki de bir önemli noktaya parmak basılmış oldu. Onlar da bu konuda belki de bir farkındalık yaratırlar. Birçok insana faydası olur diye düşünüyorum.
Ameliyat sonrası bir iletişim kurdunuz mu hocam?
Sürekli kuruyoruz zaten.
Çocukla iletişim halindesiniz.
Yok, çocuk uyuyor.
Çocuk uyuyor.
Hı hı.